Hepimiz psikolojik olarak sağlam olmak isteriz. Bedenen de sağlam olmak isteriz. Dirençli olmak. Hani beden olarak sağlıklıysak şunu söyleriz, şunu düşünebiliriz. Evet ya, hani böyle hastalıklar beni kolay kolay yıkamaz. E, işte bir mikrop kaptığımda, bir virüsle karşılaştığımda direncim kuvvetlidir benim. Bağışıklık sistemim güçlüdür deriz ve bağışıklık sistemimizi, bedensel olarak direncimizi arttırmak için de bir şeyler yaparız kendimizce. Yine aynı şekilde insan aynı zamanda ruhsal bir varlık. Ruhsal olarak da güçlenmek isteriz, değil mi? Hani böyle moralimiz hemen bozulmasın. Yaşadığımız olaylar karşısında böyle hemen yıkılmayalım. Hani biri gelip bizi hemen etkilemesin, moralimizin bozulmasına sebep olamasın isteriz. İşte buna psikolojik sağlamlık diyelim, psikolojik yönden dayanıklı olmak diyelim. Hani nedir psikolojik yönden sağlam, dayanıklı, dirençli, o çelik gibi sinirlere sahip insanların özellikleri? Onları farklı kılan nedir? Herkes psikolojik yönden sağlam olabilir mi? Bu doğuştan getirilen bir yetenek midir? Yoksa isteyen herkes psikolojisini sağlamlaştırabilir mi, güçlendirebilir mi? Kıymetli arkadaşlarım, ben psikolog Tülay Kök'le beraber bugün bu konuyu konuşacağız. Psikolojik yönden sağlam insanların, sinirleri çelik gibi sağlam insanların özellikleri nedir ona bakacağız. Öncelikle birinci olarak bilmemiz gereken şey, bu bir yetenek değil, bu bir e, beceri değil, mizaç değil, doğuştan gelen. Hani insanlar ikiye ayrılır, bazılarının sinirleri çok sağlamdır, bazıları duygusaldır, hassastır. Onlar o kadar güçlü olamazlar diye düşünmeyin. Mizacınız hassas bir insan olabilirsiniz, içe dönük bir insan olabilirsiniz, duygusal da olabilirsiniz. Bunun psikolojik sağlamlığınızla hiçbir ilgisi yoktur. Bir insan aynı zamanda hem hassas, hem duygusal, hem içe dönük, hem de aynı zamanda psikolojik yönden sağlam olabilir. Bu birazdan anlatacağım önemli özelliklerden bahsedeceğim. Hepimiz eğer istersek bu özelliklerimiz üzerinde çalışabilir ve psikolojimizi daha sağlam hale getirebiliriz. Moralimizi öyle kolay kolay bozamazlar, yıkılmayız, başımıza gelen olayları daha kolay atlatırız. Şimdi isterseniz önce psikolojik sağlamlığı tanımlayalım. Ne demek istiyoruz? Şöyle düşünelim, travmatik olayları atlatma becerisi olarak tanımlayalım. Travmatik olayları, her zaman da tabii travmatik olay olmasına gerek yok. Başımıza gelen, sıkıntı veren, üzücü olayları atlatma becerisi bizim psikolojik sağlamlığımızı gösteriyor. Şimdi atlatmak dediğimizde şurada yanlış anlaşılmasın, etkilenmemek demek değil. Hani psikolojik yönden sağlam ya hiçbir şey etkilemez onu, hiçbir şey yıkamaz. Böyle hayatına devam eder. E yani etkilenmedi mi? Elbette etkilendi. Psikolojik yönden sağlam insanlar da yaşadıkları travmalardan etkilenirler, üzülürler, acı çekerler, hatta psikolojik semptomlar da gösterebilirler. Böyle bir psikosomatik ağrılar yaşayabilirler. Mide ağrısı yaşayabilir, baş ağrısı yapabilir, ürtiker olabilir, cildinde döküntüler, kaşıntılar olabilir. Depresif bazı durumlar da yaşayabilir. Bu onun sağlamlığından, direncinden bir şey eksiltmez. Yani Atlatmak derken üstünden atlamak değil, içinden geçmekten bahsediyoruz. Evet, dayanıklı insanların da canı yanar, üzülürler. Onlar etkilenmiyor değildir. Peki biz neden onların dışarıdan böyle insanlara baktığımızda etkilenmediğini düşünürüz? Çünkü onlar hayatlarına devam ederler. Bakarız deriz ki ya annesi işte hastanede yatıyor. İşte böyle böyle bir işte felaket yaşadılar. İşte deprem yaşadılar. Ee, ya işte yeni boşandı, eşi onu terk etti. İşte böyle maddi sıkıntılar falan, böyle bakarsınız insanların hayat içinde yaşadığı pek çok sıkıntı var. Ve dersiniz ki ya hala yüzü gülüyor. Hala her sabah kalkıyor. Yürüyüşünü falan yapıyor. İnanamıyorum böyle. Yine böyle her gün böyle güler yüzlü gidiyor işine gücüne, işte çocuklarına bakıyor falan. Ya bravo, tebrik ederim onu ee, dediğimizde şey gibi gelir bize. Hani boşanma onu hiç etkilen, etkilemedi. Deprem falan hiç böyle hiç takmıyor ya böyle. Ha, bu gamsızlık, sorumsuzluk, bundan bahsetmiyorum arkadaşlar. Elbette bunu karıştırmayalım diye söylüyorum. Ee, bizler baktığımızda evet e, yani o insanlar da üzülüyor, etkileniyor ve şey değil bu, hani umursamazlık demek değil. Gamsız, düşüncesiz. Hayır, gamsız, düşüncesiz insanlar var ama bu değil. Düşünüyor, üzülüyor, etkileniyor ama yine de kalkıyor. Nasıl yani? Şimdi diyebilirsiniz ki yani bu kadar şey yaşayıp bir insan nasıl kalkar? Diyelim ki öğretmen hala okuluna gidiyor. İnanamazsın yani, kalkıyor o öğrencilerle, velilerle teker teker ilgileniyor. Ben kendi çocuğumla ilgilenemiyorum. Benim arkadaşım ana sınıf öğretmeni gidiyor orada bütün çocuklarla teker teker ilgileniyor. Hala ev ziyaretleri yapıyor, velilerle görüşüyor. İnanamıyorum. Aslında çok böyle paraya da ihtiyacı yok. Ben anlayamıyorum. Hani çalışmasa da olur falan ama yine de gidiyor her gün o işinin başında. O zaman ilk olarak arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Psikolojik yönden sağlam insanlar yaptıkları işi iş gibi görmüyorlar. Sadece para için yapmıyorlar. Yaptıkları işle ilgili, yaptıkları iş ne olursa olsun, hani böyle karşılığında para aldıkları bir iş de olabilir. Bu kişi sadece evde çocuklarına bakan ya da evde annesiyle vakit geçiren biri de olabilir. Sadece öğrenci de olabilir. Hani bir, bir, hani düzenli gelir getiren bir işi de olmayabilir. Her ne yapıyorsa bu kişiler, sadece tek işi sabah kalkıp sokak kedilerini beslemek de olabilir. Bu kişilerin en bariz ayırıcı özelliği şu. Bu kişiler yaptıkları işi ciddiye alıyorlar. Yaptıkları işi iş olarak görmüyorlar. Mecburum demiyorlar. Aa, mecburum, para kazanmam lazım, işte işe gitmem lazım, kahretsin, of vallahi işte bu kadar sıkıntının arasında bu çocukları da işte böyle ne yapacaksın, yüzmeye getirip götüreceksin. Bu kadar sıkıntının arasında işte her sabah kalk, aslında böyle zamanlarda ya bu çocuklara bakacak birisi olsa, böyle zamanlarda ah para olacak, işe gitmek zorunda kalmayacaksın. Böyle zamanlarda heh.
Bu insanlar öyle zamanlar böyle zamanlar demiyorlar. Diyorlar ki ben her gün kalkıp sokak köpeklerine mama veriyorum. Ben her gün kalkıp kedime, kedimi tarıyorum, işte bunu bunu yapıyorum. Ben her gün çocuklarıma kahvaltı hazırlıyorum. Her gün e, benim işim temizliğe gitmek. Ben gidiyorum. E, orada bana ihtiyacı olan insanlar var. O insanların bana ihtiyacı var. Ah, onlara ben bir yemek yapıyorum. Çok seviyorlar benim yaptığım salatayı. Çocukları özellikle. Evine gittiğim bir kadın var, iki çocuğu var. Yapamıyor, yazık, çok çalışıyor. Ben gidiyorum çocuklara bir kek falan yapıyorum, ıslak kek. Çok hoşlarına gidiyor onların diyerek yaptıkları işte kazandıkları paradan ve mecburiyetten daha öte anlam bulan insanlar psikolojik yönden daha sağlam arkadaşlar. Bakın çok önemli burası. Yaptıkları işte bir anlam bulan, sadece mecbur olduğu için ah mecburum, işe gitmek zorundayım, para kazanmak zorundayım demeyen insanlar psikolojik yönden daha sağlıklı. Ve bunun mevki, makam, kariyerle bir ilgisi yok. Şöyle diyebilirsiniz, evet bazı insanlar var, öğretmenlik kutsal bir meslek. Tabii ki onlar insanların hayatına böyle şey, doktorluk işte öyle bir meslek, insanlar hayat kurtarıyorlar. Böyle düşünmeyin. Mevki makamla alakası yok. Belki bir çağrı merkezinde sadece telefona bakıyorsunuz ve diyorsunuz ki önemsiz bir iş. Ee, sadece belki idareten, atamanız çıkana da daha iyi iş bulana kadar garsonluk yapıyorsunuz ve bunu önemsemiyorsunuz, küçümsüyorsunuz. Oysa yaptığımız işte bir güler yüzümüzle azıcık dikkat ederek insanların hayatında o kadar çok şeyi değiştiriyoruz ki. Yani sadece gar, diyorsunuz ki ya işte garsonluk, küçümsüyorsunuz diyelim ki yaptığınız işi ama oysa sizin çalıştığınız restoranda bir aile var ve sadece yılda bir kere belki o restorana gelip yemek yiyor. Onlar için çok özel bir gün ve sizin oradaki basit bir özensizliğiniz, o içecekle yemeği aynı anda götürmemeniz ya da işte bir şeyi atlamanız, unutmanız, onların beklenen o hayal akşamının kötü bitmesine sebep olabiliyor. Yani biz yaptığımız iş ne olursa olsun ya da of işte köpekleri besleyeceğiz, sokak, ya bir çıkayım da bir, bir kap, havalar çok sıcak, bir kap mama, bir kap su koyayım. Bu hayvanlara da benden başka bakan yok. İşte mecburen şimdi bu hayvanlar. Mecbur değil. Evet, burada bana ihtiyacı olan hayvanlar var. Ben dışarı çıkıyorum ee, ve yani beni görünce seviniyorlar, işte peşime, bundan mutluluk duyuyorum. İstediğiniz kadar örnek verebilirim ama burası böyle <laughs> sınırsız örnek vermek için çok uygun bir yer değil. Ne demek istediğimi, bu Viktor Frankl'ın bir sözü var arkadaşlar. İsterseniz ondan örnek vereyim. Diyor ki işte şunu, şu itirazlar için söylüyorum. İşte herkesin anlamlı bir mesleği yok. E, kimimiz evimizin mesleği bile yok. İşte şu yok, bu yok. İşte biz hayatın zorlukları içerisinde mücadele ediyoruz. İşte mecburuz, onu yapmak zorundayız, bunu yapmak zorundayız. Ha, evet. Viktor Frankl şöyle bir söz sözü var. Diyor ki Hayat benden iniş yapmış olduğum alanı doldurmamı istiyor diyor. Bakın hayat benden ne istiyor? Hayat benden iniş yapmış olduğum alanı doldurmak istiyor ve şunu diyor, şöyle sorun diyor. Ben hayata ne verebilirim? Hayat bana ne verebilir değil. Ben hayata ne verebilirim? İniş yapmış olduğum alanda mevki, makam, statü sorun değil. Çünkü e, çok mevki, makam olarak bu insanları etkileme gücüne e, yüksek e, mesleğe sahip olan insanlar da var. İşte doktorlar var mesela. Hep aklıma <laughs> direkt doktorlar geldi. E, fakat ya da öğretmenler yine az önce dediğim gibi. Fakat bu duyguyu insan içinde hissetmiyorsa her şey ona iş. Öğretmenden, öğretmenlerin şunu söylediğini duyuyorum mesela. İşte ya müfredat, işte yine gideceğiz. Bu çocuklardan hiçbir şey olmaz ama dersim var ya, bugün üç saat dersim var, bugün beş saat dersim var. Hani e, gidecek, o dersleri yapacak ve çıkacak. O kırk beş dakikaları dolduracak ve çıkacak. Orada e, zaten o çocuklara bir şey verebileceğini düşünmüyor. Bu, bu, o sadece o dersi yapacak. O görev olarak görüyor. Gidilecek, o görevleri yapılacak. Bir anne de görev olarak gördüğünde işte kalkacağız. Çocuklara bugün bir omlet yapmam lazım. Yumurta yemiyorlar başka türlü. Yani e, evet, hepimiz hayatta arkadaşlar bazen böyle bunalıp e, hayatın tamamı bize böyle bir iş görev silsilesi gibi görülebiliyor. Bunu böyle hissettiğimiz anda stres stresi doğuruyor. Stresimiz daha çok artıyor. Sabah kalkıyorsunuz, of diyorsunuz, hastanede yakı, bir hasta yakın, anneniz hastanede yatıyor, yoğun bakımda yatan hastanız var. Ya da evlilik ilişkiniz çok kötü ve e, inanılmaz böyle boşanmaya doğru giden, kötü bir ayrılığa doğru giden kötü bir ilişkiniz var. Maddi olarak bir iş yeriniz var ve çok kötüye doğru gidiyor. Ve böyle zamanlarda özellikle normalde anlamlı gelebilecek şeyler, şimdi şunu diyebilirsiniz, tamam normalde anlamlı, yaptığım iş normalde anlamlı ama biz bir felaket yaşıyoruz. Belki bir deprem felaketi, bu belki bir doğal afet yaşadınız, belki e, ilişki problemi, önemli değil ne olduğu. Böyle zamanlarda evet bir süre her şey gözünüzde büyüyebilir. Orada kendimize neyi hatırlatacağız? Evet, burada bizi yeniden hayata döndürecek ve o başımıza gelen o ciddi büyük olayla mücadele etme gücünü bize verecek olan şey hayatımızdaki bu küçük dokunuşlar. Çünkü e, bu büyük travmalardan geçerken kıymetli arkadaşlarım, e, şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Ya şu an annem hastanede yatıyor ya da şu an şirket iflasın eşiğinde ya da şu an bizim yatacak yerimiz bile yok. Ya da şu an elektrik parasını ödeyemiyoruz. Yani çok sıkıntılar var. Yani şu an bu sınavı kazanmam lazım. Öyle bir zamandayım ki şu anda. Yani her şey bir iş bana. Yani çocuklar oradan bir şey falan. Ben burada e, doktora sınavına hazırlanıyorum. Ben burada üniversite sınavına hazırlanıyorum. Vallahi bu kediyi de aldık ama hani bu kedi inan ki çok zamanımı alıyor. Kedinin kumunu temizlemek falan böyle düşünüyor olabilirsiniz. Hayat hakikaten hani bazen böyle üstünüze üstünüze gelir ve böyle söylersiniz. Orada hemen derin bir nefes alıyoruz ve diyoruz ki bu kediyi aldım ve bu kedinin bana ihtiyacı var ve ben bu kedinin ve diğer kedilerimin hayatına bir şey sunuyorum. Okula gidiyorum, üniversitede öğretim görevlisiyim, doktora tezimi hazırlıyorum, ana sınıf öğretmeniyim, temizliğe gidiyorum, e, Her ne aklıma gelmiyor. Ne iş yaparsanız ya da yapmıyorsunuz ve sadece işte o gün yaptığınız yemekten komşularınıza veriyorsunuz. Ya da annenizi o gün doktora getirip götürüyorsunuz. Hiç önemli değil. İyi ki ben varım ve ben bu işi yapıyorum. Ve o yaptığınız işte bir anlam bulabilmek. Bunu anlamlı bulmak arkadaşlar. Yani şu olaylar bir bitsin tabii ki. Şimdi diyelim ki işte bir hastanede yatan tanıdığınız var, yoğun bakımda, çok sevdiğiniz birisi, anneniz, bu aileden birisi. Bir hastalıkla mücadele ediyorsunuz, kendi hastalığınızla mücadele ediyorsunuz ve böyle noktalarda şunu, şuna emin olun, böyle ciddi durumlarda şu anda düşünmem gereken işte bir şey var, annemi düşünmem lazım. Bakın çoğu zaman, çoğu zaman genellikle bu büyük olayla ilgili yapabileceğiniz bir şey yoktur. Elinizden bir şey gelmez. Yani sizin yapabileceğiniz bir şey yoktur. Hastanede doktorların yapacağı şeyler vardır. Siz ziyaret saatinde giderseniz işte belki refakatçi olarak kalırsınız. Belki yoğun bakımdadır, oraya bile giremezsiniz. Sizinle ilgili bir şey değildir. Ya da bir felaket sonucu işte evinizi, yaşam, pek çok şey kaybettiniz ve e, tabii şöyle insan psikolojik yönden dayanıklı insan olduğumuzda biz biz şöyle suçlamalarla da karşılaşabiliyoruz. Hani bu da bizi e, yani bu hani ya bu kadar şey başını sokacak ev yok, bu hala gidiyor böyle yüzüne krem falan sürüyor. Yani böyle bu kadar dertleri var, hala ben gideyim yürüyeyim diyor yani. E, e niye? Çünkü kendime bakıyorum. E, yaptığım işi anlamlı bulduğumda bu işi yapmaya devam etmem için, etmek için o zaman öz sevgim de artıyor, öz şefkatim de artıyor. Çünkü diyorum ki ya şu an bana bir şey olamaz. Bana bir şey olursa annem hastanede yatıyor, ona kim bakacak? Yani kim onun ilaçlarını getirip götürecek? Bana bir şey olursa bu köpeğe kim bakacak? Bu kedileri kim besleyecek? Bana bir şey olursa bu çocuklar yani iyi olmalıyım ki bu, bu yaptığım şeylere öğrencilerimin bana ihtiyacı var, hastalarımın bana ihtiyacı var, evine gittiğim, o yardım ettiğim insanların bana ihtiyacı var. O zaman benim iyi olmam lazım. Çünkü diyelim ki bir, bir sıkıntı yaşadım. İşte başımı sokacak evim yok. Ama benim bu konuda ne yapabilirim ki? Yani bu evi ben inşa etmeyeceğim. Bunu benim yapabileceğim bir şey yok. Ben hayatıma devam etmek zorundayım. Yani düzeleceğiz inşallah, şu olaylar bitsin diye şarkıda söylediği gibi baktığımızda günlük rutinlerimizi gerçekten hayatı anlamlı kılan basit işlerimizi, işimiz ne olursa olsun, tekrar söylüyorum, Viktor Frankl'ın dediği gibi hayat benden ne istiyor? Mevki makam fark etmez. Bulunduğum hayatta iniş yaptığım alanı doldurmamı isteyen bir hayat var benden. Hayat benden iniş yaptığım alanı doldurmamı istiyor. O zaman psikolojik yönden sağlam insanlar, üzülüyorum, etkileniyorum, yine de kalkıyorum, diyorum ki burada dışarıda su bekleyen hayvanlar var. Çocuklar beni bekler. Öğrencilerim beni bekler. Benim iyi olmam lazım. Benim iyi olmam lazım. Benim sağlam olmam lazım. Rutinlerimi yapmam lazım.
Hani genellikle biz başımıza gelenden çok üzüldüğümüzü, çok etkilendiğimizi, dışarıdan böyle hani eleştiri oklarına maruz kalmamak için uyku uyumuyoruz. Hastanenin kantininde bekliyoruz. Oradan biri diyor ki bize hani biri gidip yatsın, hani bir kişi beklesin değil mi? Yani hepimiz hastanedeyiz. Herkes birden tükeniyor, herkes birden yoruluyor. Ondan sonra herkesin birden sinirleri bozuluyor. Herkesin hayatındaki her şey aksamaya başlıyor. Tekrar ediyorum arkadaşlar, başımıza sıkıntılar, travmalar geldiğinde başımıza gelen travmayla ilgili bizim yapabileceğimiz şey yüzde bir ikidir. Onun dışında sabır gerektirir bu tür işlerin düzelmesi. İlişki problemleri dahil arkadaşlar. Yani benim yapabileceğim hiçbir şey yoktur. Çoğu zaman büyük travmaların etkisinden kurtulmak için zamana ihtiyaç vardır, sabır gerekiyordur. Ve benim çabalayarak ya da düşünerek o konuyla ilgili düzeltebileceğim pek bir şey yoktur. Ama benim normal hayatımla ilgili düzeltebileceğim şeyler vardır. Bilmem anlatabildim mi? Evet, psikolojik sağlamlığı konuştuk bugün. Psikolojik sağlamlık konusuna giriş yaptık diyelim ya da hani bir kısmını konuştuk. Ee, çok basit gibi görünen, yani çoğu da çok gereksiz gibi görünen, hani bir gün bir şey olacak da benim ben de psikolojik yönden sağlam olacağım. Hayır, böyle bir şey değil. Tekrar söylüyorum, doğuştan getirdiğimiz bir şey değil. Mecburiyetlerimizi mecburuz demeyeceğiz arkadaşlar o zaman, değil mi? Ee, yani ah işte şey diyoruz ya bazen, bunca derdin arasında çocuk bakmak zorunda. Hani halbuki o günün içindeki o benim çocuklarıma verdiğim şeyler, işte bu beni güçlü tutacak. Beni hayatta tutacak şey bu. Beni hayatta tutacak şey bu. Hayata bağlayacak şey bu. İyi ki bunlar var. Ee, şöyle tekrardan bir önümde notlar da aldım sizin için. Bu notlardan okumuyorum ama böyle hani bu bakalım tekrar eksik bir şey var mı yok mu? Ee, evet, yani travmatik olaylar yaşadığımızda biliyorum az önce de söyledim, her şey anlamını kaybetmiş gibi oluyor. Şey diyorsunuz, şu anda benim daha büyük bir derdim var ve benim bununla mücadele etmem lazım. Oysa dedim az önce de yapacağımız bir şey yok. Hastane bahçesinde oturuyorsunuz. Başım, hani yaşadığım bir şey olarak da söylüyorum. İşte kantinde bekliyorsunuz. Kediler geliyor mesela, işte kahve içiyorsunuz. Diyorsunuz ki hastanenin bahçesinde ben bir üç tur yürüyeyim. Yes, yani bir şey olursa hani direncim düşmesin, yürümek iyi bir şey. Sonra orada işte şöyle de bakıp kedi gelir ayağınıza, kedilerle uğraşamam. Ya da diyebilirsiniz kedilerle uğraşabilirim. Yaptırdığım hastane <laughs> tostundan bir parça da kedilere verebilirim. Ya da bir dahakine mama getirebilirim. Şimdi e, yani annem orada hasta yatarken bana ne aç kedilerden hiç uğraşamam dediğimizde bunun bize zararı var. Hasta annemize faydası yok. Hatta ona bile zararı var. Çünkü hayatın benden istediği bir şey var. Anneme bakmam lazım, iyi olmam lazım. Ne olursa olsun dayanıklı olmam lazım. Uykumu alacağım. Kedileri seveceğim, çiçekleri koklayacağım, yürüyeceğim, besleneceğim. Ve şunu unutmayacağım. Psikolojik sağlamlık Doğuştan gelen, insanın doğuştan getirdiği bir yapı değildir. Herkes öğrenebilir. Hassas yapılı, duygusal içe dönük öğrenebilirsiniz. Psikolojik dayanıklılığın bununla bir ilgisi yok. En başta da söyledim. Şöyle özetleyip toparlayalım. Bu uzun bir kayıt oldu. on sekiz dakika olmuş arkadaşlar. on sekiz dakika uzun bir kayıt. Bilmiyorum nerede dinliyorsunuz? Yürürken mi dinliyorsunuz? Ee, evde iş yaparken mi dinliyorsunuz? Yoksa e, arabada, eve gidiş dönüş yolunda mı beni dinliyorsunuz? İyi ki beni dinliyorsunuz. Çok mutluyum. Evet, podcastlerimize daha sık, daha devam etmek istiyorum. Podcastler dışında YouTube kanalımızda da sizlerle buluşuyorum. Bir de yeni bir mecramız var, Threads diye. Oradan da Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ve bir daha bir daha son olarak şunu söyleyelim. Ben çok duygusalım, hemen etkileniyorum, etkisinde kalıyorum olayların demeyin. Evet, etkilenmek çok güzel bir şey. Etkileneceğiz. Sağlamlık etkilenmemek değildir. Psikolojik yönden sağlam insanların da canı yanar, üzülürler, depresyona girerler. Hepinizi çok seviyorum. Benimle olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. Yeni yayınlarda, yeni kayıtlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.